Merhaba değerli futbol severler. Galatasaray'ın yeni transferi Nikola Zaniolo'nun sağ kanatta forma giymesi planlanıyor. Galatasaray'ın genç futbolcuyu Roma'dan on beş milyon karşılığında transfer etmişti ve genel esas pozisyonu on numara olmasına rağmen hücum hattından nerede oynayacağını merak ediliyordu ve Galatasaray'ın başarılı teknik direktörü Okan Buruk da bu futbolcuyu öncelikle sağ kanatta değerlendirmeyi düşünüldüğü öğrenildi. Mertens'in on numaradaki performansından oldukça memnun olan genç teknik direktör, sakatlık sonrası eski performansından uzak olan Rashica'nın yerine Zaniolo'yu sağ önde oynatmayı planlıyor. İtalyan futbolcunun transferiyle beraber Okan Buruk'un eli daha da güçlenirken Rashica, Yunus Akgün ve Barış Alper hem sağda hem de solda alternatif olarak Galatasaray'ın gücüne güç katacak, elinde iyi bir koz olmuş olacak. Bu yeni futbolcunun Galatasaray'daki Roma'dan transfer edilen futbolcu bu sezon on yedi resmi karşılaşmaya çıktı ve iki gol attı. iki gole karşılık üç kez de asist verdi. Toplam maçta beş gollük bir katkısı var. Evet, kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı ihmal etmeyelim.